N kişinin katıldığı bir toplantıda her bir kişi tüm arkadaşlarıyla tokalaştığında toplam 105 tokalaşma olduğuna göre N kaçtır? Şimdi şöyle 5 arkadaş olsun. Bunlar birbiriyle tokalaşacak. Herkes herkesle. Kaç farklı tokalaşma olabilir? Bir tokalaşmanın gerçekleşebilmesi için iki kişiye ihtiyaç var. Yani bir tokalaşma için iki kişinin seçilmiş olması. Örneğin bununla bunun arasında. Evet, bir tokalaşma iki kişi tarafından. Bununla bunun arasında örneğin. Bir tokalaşma iki kişi tarafından. Bununla bunun arasında örneğin. Bir tokalaşma iki kişi tarafından yapılıyor. Yani o zaman burada kaç tokalaşma vardır? 5'in ikilisi kadar. 5 kişiden 2 kişiyi kaç farklı şekilde seçersem o kadardır. O zaman N kişinin katıldığı bir toplantıda herkes birbiriyle tokalaştığına göre N'nin ikilisi kadar farklı tokalaşma olur. Bu da kaçmış? 105'miş. N'nin ikilisi nedir? N çarpı N eksi 1 bölü 2 faktöriyeldir. N'nin ikili permütasyonunu diziliş sayısına bölüyorum 105. N çarpı N eksi 1 eşittir 210. Burada şıklar da deneyebiliriz. 15 kere 14 210'dur. Yani N'i 15 buluyorum. N kaçtır diyor. O zaman cevap A şıkkıdır.